Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi. Birincisi Havza Genelgesi'nden başlayacağız. Mustafa Kemal tarafından tek başına yayınlanan Havza Genelgesi'nin amacı milli bilinci uyandırmaktır. Genelgenin maddelerine bakıyoruz. Birincisi, İzmir'in işgali her yerde protesto edilecek. Protestolar yapılırken masum azınlığa zarar verilmeyecek, ordular dağıtılmayacak, silahlar teslim edilmeyecek. İzmir'in işgali ilk defa Havza'da protesto edildi. Bu olay sonunda Mustafa Kemal ilk defa İstanbul'a geri çağrıldı. Amasya Genelgesi'nden devam ediyoruz. Mustafa Kemal silah arkadaşları ile birlikte yayınlamıştır. Onay verenler arasında Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Cafer Tayyar Paşa ve Refet Bele bulunuyor. Kazım Karabekir ve Cemal Paşa da telgrafla onay alıyor. Mustafa Kemal'in yakın silah arkadaşlarıyla bu genelgeyi yayınlamasının temel amacı milli mücadeleyi kişiselleştirmekten çıkarmak ve bu komutanların da desteğini alabilmek amacıyla silah arkadaşlarıyla birlikte yayınlıyor Amasya Genelgesi'ni. Amasya Genelgesi'nde kimlerin imzası yoktur diye